sekiz sekiz iki bin on sekiz Sonsuzluk Şifası meditasyonuna başlıyoruz. Rahat olacağınız bir pozisyonda uzanın ya da oturun. Gözlerinizi kapatın. Kalbinize odaklanın. Sevgi kaynağının, ışık varlıklarının şimdi kalbinize dokunmasına izin verin. Sonsuzluk bilişinin, varoluş boyutunun gerçekliğinin alanınızda aktif olması için bırakmanız gereken, artık sizin ruhsal gerçekliğinizle uyumsuz olan her şeyi sevgi boyutu varlıklarının sizden almasına izin verin. Bu zamana kadar taşımış olduğunuz tüm yükler sizin için gerekli deneyim araçlarıydı. Artık bu deneyimlere ihtiyacınız bulunmuyor. Bunlardan artık özgürleşmeyi seçebilirsiniz. Kalbinizin saf sevgiyle şifalanmasına izin verin. Kalbinizin genişlemesine izin verin. Varoluştaki tüm yaşamlarınızın sevgi boyutuna yükseltilmesine izin verin. Hangi deneyimleri yaşamış olursanız olun, hangi acıları yaşamış olursanız olun, şimdi onlardan özgürleşme zamanı. Artık bunları serbest bırakabilirsiniz. Bunlara tutunmak zorunda değilsiniz. Kısıtlılık algısından şimdi özgürleşmeyi seçin. Zorunluluk enerjisinin ve bilişinin alanınızdan temizlenmesine izin verin.
Kendinizi ya da insanları eleştirerek, küçümseyerek enerjilerin ortaya çıkmasına neden olduğunuz her şeyin saf sevgiyle şifalanmasına izin verin. Sahip olduğunuz genetik alandan dolayı insanları küçümseyerek, dalga geçerek ortaya koyduğunuz her türlü davranışın enerjisinin alanınızdan temizlenmesine izin verin. Dünya planından küçümseme enerjisinin sizin aracılığınızla temizlenmesi gereken her noktadan temizlenmesine izin verin. Onurlu insan olarak yaşama bilişinin alanınızda aktif olmasına izin verin. Egonun ben bilincinin, ruhun biz bilincine yükseltilmesine izin verin. Dünyasal sonsuzluk boyutuna sevgi varlıklarının sizi uyumlamasına izin verin. Sonsuzluk bilgeliğinin alanınızda aktif edilmesine izin verin. Işığın sonsuzluk bilişinin alanınızda aktif edilmesine izin verin. Sonsuzluk boyutuna bırakmış olduğunuz, artık kaynağa dönmesi gereken her şeyin sevgi varlıkları tarafından dünyasal sonsuzluk alanından arındırılıp kaynağa çekilmesine izin verin. Herhangi bir yaşam döngünüz içerisinde, sonsuzluk planı içerisinde döngü oluşturduğunuz, sıkışıp bıraktığınız, özgürleşmeniz gereken her şeyin sevgi varlıkları tarafından sizin için sonsuzluk boyutundan temizlenmesine izin verin.
Muhteşem varlıklar olduğunuzu bilmenizi, hatırlamanızı, fark etmenizi engelleyen her şeyin şimdi alanınızdan temizlenmesine izin verin. Frekansınızın yükseltilmesine izin verin. Evrensel insan olma bilgeliğinin şimdi bilincinize tanımlanmasına izin verin. Duygu ve hislerinizin evrensel insan bilgeliğiyle uyumlanmasına izin verin. Birlik bilişinin alanınızda aktif edilmesine izin verin. Şu an özgürleşmeniz gereken her türlü düşük titreşimli duygu ve his frekansının alanınızdan temizlenmesine izin verin. Negatif hislerin, negatif duyguların sizi körüklemesine neden olan anılarınızı şimdi sevgi varlıklarına teslim edebilirsiniz. Şimdi aşk boyutu görevlilerinin alanınıza gelmesine izin verin. Sizin frekansınıza uygun olacak şekilde sizin uyumlu olduğunuz ilahi gerçeklikteki aşk frekansına uyumlanmaya izin verin. Aşka tanımlamış olduğunuz ilahi gerçeklikte aşkın alanında bulunmayan her şeyin aşk görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin.
Aşkın saflığının tüm hücrelerinize tanımlanmasına izin verin. Hayatınızdaki insanı aşkla sevmenizi engelleyen, ilahi planınızda bulunmayan her türlü zihin ve ego oyunlarının aşk görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Kalbinizin aşkla şifalanmasına izin verin. Çıkar ilişkilerinizin şimdi şifalanıp ilahi gerçeklikteki aşk boyutuna taşınmasına izin verin. Aşk ya da sevgi oyunuyla hayatınızda tutmaya çalıştığınız insanlara ve kendinize yapmış olduğunuz haksızlığı şimdi aşk görevlilerinin size hatırlatmasına izin verin. Bu senaryonun sizin için ve partneriniz için ilahi izinli olduğumuz kadarıyla şifalandırılmasına izin verin. Aşkla ilgili her türlü kaygı ve korkunun şimdi aşkın gerçekliğinde olmayan bu bilişlerin, bu hislerin, bu senaryoların alanınızdan temizlenmesine izin verin. Aşk illüzyonlarının alanınızdan temizlenmesine izin verin. Aşkla ilgili endişelerin alanınızdan temizlenmesine izin verin.
Eş, dost, arkadaşlarınızdan dolayı içinizde var olan aşk coşkusunu yaşam alanınızda gerçeklik yapmanızı engelleyen her şeyin aşk görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Aşk kıvılcımının, aşk ateşinin kalbinize tanımlanmasına izin verin. Aşk görevlilerinin sizi evrensel sonsuzluk enerjisiyle uyumlamasına izin verin. Hak ettiğiniz bilgelik her neyse, şimdi aşk görevlilerinin bu bilgeliği alanınızda aktif etmesine izin verin. Evrensel sonsuzluk boyutunda sizler için açılması gereken alanlar her neyse, şimdi bu frekans alanına aşk görevlilerinin sizi taşımasına izin verin. Frekansınızın yükseltilmesine izin verin. Enerji bedenlerinizde şu an bulunduğunuz frekansla uyumsuz olan her şeyin aşk görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Bu çalışma esnasında izinli olduğumuz insanlarda aslan halkıyla uyumlanması gerekenler şimdi bu uyumlanmaya izin versinler. Onların saf bilişinin şimdi alanınızda aktif edilmesine izin verin.
Bilincinizde saflaşması gereken ruhsal planınızla uyumsuz olan her türlü senaryonun ve inancın şimdi bilincinizden ve bilinçaltınızdan saflaştırılmasına izin verin. Evrensel yasalardan şu an alanınızda tanımlanması gerekenler sizin planınız için her neyse bu tanımlamaların alanınızda aktif edilmesine izin verin. Eğer özgür iradenizle ruhsal yükselişinizin hızlanmasını, kolaylaşmasını arzu ediyorsanız bunları şimdi aşk boyutu görevlilerinden talep edebilirsiniz. Alanınızda var olan kaosa ait parçaların şimdi alanınızdan temizlenmesi gerekenlerin her birinin kolaylıkla alanınızdan temizlenip yerine aşk enerjisinin uyumlanmasına izin verebilirsiniz. Her bir parçanızın, varoluştaki her bir formunuzun şimdi dengelenmesine ve frekansı yükseltilmesi gereken parça, enerji ve alanlarınızın frekansının yükseltilmesine izin verebilirsiniz. Şimdi aşk görevlilerinin sizi evrensel sonsuzluk boyutundan dünyasal sonsuzluk boyutuna indirmesine izin verin.
Dünyasal sonsuzluk frekansıyla yeniden uyumlanmaya izin verin. Sevgi varlıklarının sizi dünyasal sonsuzluk boyutundan alıp bedeninizin frekansıyla uyumlu olacak şekilde bedeninize geri getirmesine izin verin. Şu an fiziksel bedeninizde var olan fiziksel ve duygusal travmalarınızın sevgi varlıkları tarafından şifalandırılmasına izin verin. Artık o travmalara ihtiyacınız yok. Bunlardan özgürleşmeyi seçebilirsiniz. Deneyimler ve bilişler alanınızda aktif olurken acı anılar, depresif anılar şimdi izin verdiğiniz anda alanınızdan temizlenecek. Lütfen sevgi varlıklarına sizi arındırması için izin verin. Huzurlu, mutlu yaşama bilişinin şu an sevgi varlıkları tarafından alanınıza tanımlanmasına izin verin. Frekansınızın bedeninizle uyumlanmasına izin verin. Ruh, zihin, beden ve kalbinizin frekansının uyumlanmasına izin verin.
Bu çalışma kaydı dinledikten sonra sizin alanınızda akması gereken süre boyunca akıp sizi şifalandırmaya devam edecek. Şimdi bedeninizde olduğunuzu fark edin. Derin bir nefes alıp verin. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Tekrar derin bir nefes alıp verin. Gözlerinizi hazır olduğunuzda açabilirsiniz. İnsan olarak sonsuzluk bilişinde yaşama bilgeliğinin sizin frekansınıza uygun olacak şekilde günlük yaşamınızla uyumlanmasına izin verin.